Dönüşümlü eğitim nedeniyle çocuklar başka okullara gitmek zorunda kalıyordu. Bu nedenle bu yıl azınlık okulundaki öğrenci sayısı da azalmıştı.
Efendim, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında üç büyük şehirde düzenlendi. İzmir'deki yılın son Teknofest'ine yüz binler akın etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, milli teknoloji hamlesinden
Tuzla'nın şeyinin kartını almadık biz değil mi?
Aldık ya.
asla vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Aldın mı?
Dört buçuk milyon misafirimizle dünyanın en büyük festivallerini Türkiye'mizin en büyük şehirlerinde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı adına gerçekleştirdik. Türkiye yüzyılına tam bağımsız Türkiye şarkılarıyla adım attık.
İzmir'de beş gün süren yılın son Teknofest'i de yoğun katılımla son buldu. Kapanış töreninde milli teknoloji hamlesine vurgu vardı.
Tarih önünde Türk milletinin huzurunda söz veriyoruz ki Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda Türk gençliğiyle birlikte yürümekten asla vazgeçmeyecek, bu yoldan asla dönmeyeceğiz.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te kök salmaya devam ediyor. Bir fidan toprakta ne kadar derin kök salarsa gökyüzüne de o kadar yüksek uzanır. Bizler de köklerden göklere diyerek gururla geleceğe uzanıyoruz.
Teknofest kapsamında düzenlenen yarışmalarda dereceye girenlere ödülleri verildi.
Arıyorum açmıyor.
İstanbul'dan geliyoruz. Petrol bazlı plastiklerin e, yerini alabilecek bir ham madde üretmeye çalışıyoruz. Take off öncesi aşamada birincilik elde ettik.
Take Off'un etkinliği Engelsiz Yaşam Teknolojileri Yarışması'nda tohum öncesi kategorisinde en iyi girişim Binclusive.
Niye açmıyor acaba?
Merhabalar, ben Atakan Nalbant. Engelsiz Yaşam Teknolojilerinde birinci oldum.
Maça gitmiş.
Aralık ayında Take Off Summit'te yarışıyor olacağız global
Gitti.
Hmm, şimdi açmıyor.
arenada.
Teknofest İzmir'in kapanış etkinlikleri de yoğun ilgi gördü.
Teknofest'in son gününde de ilgi büyük oldu. Her yaştan ve her kesimden yüz binlerce insan bu alanda teknolojinin geldiği son noktayla buluştu.
Biz Denizli'den geliyoruz. Ee, sabahın ilk saatlerinde çıktık e, yetişebilmek için. Ee, kaç haftalardır gelmek istiyoruz. Bugüne nasip oldu.
Gerçekten Türkiye'nin büyük bir atılım gerçekleştirdiğini burada daha net gördük. Daha geleceğimizin daha garanti altına alındığını hissettik.
Desteğinden tüm hızıyla devam ediyor.
Efendim hani dedik ya az önce İzmir'deki yılın son Teknofest'ine yüz binler akın etti diye. Şimdi son gündeki bir kalabalığa bakalım nasıl geçmiş son gün. Hemen kameralarımızı İzmir'e çevirelim. Arkadaşımız Fatih Sabuncu karşımızda olacak. Teknofest'teki son gün yaşananları bizimle paylaşacak.
Evet Cemile, burada bugün Teknofest yüz binleri ağırladı. Hafta sonu ve pazar günü olması sebebiyle de sabahın ilk saatlerinden sekiz buçuklardan itibaren Teknofest alanı dolmaya başladı ve akşama kadar da adım atılacak yer yoktu. Şu an gördüğünüz yer aslında Teknofest sonlandı ve birçok e, stand da kapısını kapattı ama ona rağmen hala insanları görmek mümkün. Peki burada bugün neler yaşandı? Bugün burada e, özellikle Türk Yıldızları, Solo Türk, Bayraktar Akıncı, Bayraktar T B iki, Hürkuş ve birçok hava aracı gösteriler düzenledi yine diğer günlerde olduğu gibi ve buraya katılan yüz binler bunu çok büyük bir ilgiyle izledi. Vatandaşlar tabii Bilim Sokağı gibi veya diğer standların olduğu alanlarda da oldukça ilgi çekici ürünlerle karşılaştı. İlk kez gelenler vardı. Bazı insanların ikinci kez geldiğini söyleyebiliriz. Böyle bir heyecan yaşandı. Son günde de büyük bir coşku vardı. Bugün öğle saatlerinde ise kapanış konuşmaları gerçekleşti. Az önce bahsettim. Özellikle gençler ve çocukların ilgisi yoğundu. Ondan e, bahsetmek lazım. Ve e, burada da yine kapanış konuşmaları sırasında da e, Selçuk Bayraktar'ın bir konuşması vardı. E, iki milyon genç kardeşimiz projeleriyle yarıştı dedi. E, dokuz Teknofest gerçekleşti ve dokuz milyondan fazla insan katıldığını söyledi. Bu iki milyon gencimizin başvurusuna sıradan bir rakam gibi bakmayın dedi. Bu başvurular bizim yarınlarımızın, Türkiye'nin bilim ve teknolojideki liderliğinin teminatıdır ifadesini kullandı. Yine aynı kapanış konuşmalarından bir tanesi de Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır yaptı. O da bu iklimi, bu havayı yaşayan herkes için inanıyorum ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Evet, bizim burada gördüğümüz tabloda baktığımız zaman gerçekten Türkiye'nin teknoloji anlamında, özellikle savunma anlamında nereye geldiğini ve daha da nereye gidebileceğini çok ilginç, çok önemli araçlarla ve hava araçlarıyla izledik. Özellikle gençlerin gözünde umut vardı, yüz binlerin gözünde umut vardı. Yarınlar için herkes umutluydu ve kararlıydı. İşte Türkiye'nin bu teknolojik atılımını da buradan biz de diğer yüz binler gibi, milyonlar gibi yerinde izledik diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Fatih'e teşekkür ediyoruz. Efendim geleceğin teknoloji yıldızları Deneyap atölyelerinde yetişiyor. Teknofest İzmir'de yurt genelindeki Deneyap teknoloji atölyelerinden öğrencilerin proje yarışması da vardı. T R T ekibi milli teknoloji hedefine giden yolda önemli görev Gelecek gençlerin yarışma heyecanına ortak oldu.
Deneyap görevlileri mühendislere ne yaptı? Onlara enerji verimliliği konusunda bir proje üretmelerini istedi. Ve ortaokul ve lise öğrencileri de iki gün boyunca yaklaşık on iki saat çalışarak projeler üretti ve sonra da jürinin önüne çıkartacaklar o projeleri. İşte Yusuf ve arkadaşı da çok ilginç bir proje yaptı ve bu projeyi birazdan jürinin önüne çıkaracaklar ve sunumunu yapacaklar.
Biz bir yeşil hastane projesi hazırladık. Yeşil hastaneler e, enerji, malzeme ve suyu minimalize düzeye indirerek daha fazla verim sağlıyor. E, İsterseniz hemen deneyelim. Burada kendi tasarladığımız uygulama var.
Tabii.
Burada bir komut vereyim mesela. L E D aç.
L E D aç dedi. Evet, L E D açıldı.
Kapı aç.
Şimdi kapıyı açıyoruz.
Aynen. E, Şimdi otomatik olarak kapıyı kendisi kapatıyor.
Düşünebiliyor musunuz? Yani bütün mekanizmaları kendileri yaptılar ve işte bu hale geldi. Yusuf'un projesini dinledik. Deneyap öğrencileri.
Hareket etti ve Solo Türk'ün F on altısına bindi.
Can, uçakların havalandığı pisti de yakından gördü. Bayraktar T B ikinin kalkışını izledi. Yaşadığı mutluluğu T R T Haber mikrofonuna anlattı.
Ben Solotürk'e dokundum. Bu çok e, çok güzeldi. Yani beğendim. E, ben de Emre abime buradan sesleniyorum. Emre abim için ben de Solotürk olacağım. Hayalim artık gerçek oldu.
Tedavisi devam eden Can'ın mutluluğu ailesini de sevindirdi.
Can çok mutlu oldu. Eve geldik. Evde kendisi ağladı, dedi baba ben dedi Emrah komutanımı bir daha görmek istiyorum. Emre komutanımı bir daha görmek istiyorum dedi. Biz de e, işte bugün tekrardan geldik. Solo Türk'ümüzü izledik.
Bütün yaşadıklarını unuttu, gözlerinin içi parlıyordu, mutluydu. Onun mutluluğunu bir anne olarak gördüğümde ben daha çok mutlu oldum.